Evet, ikinci bölümde Karagümrük Galatasaray maçını değerlendireceğiz. Aslında pek böyle göze hoş gelen bir futbol yoktu.
Evet.
90 dakika baktığımız zaman. 2 gün önce UEFA Kupası'nda muazzam oynayan bir Galatasaray. 2 gün sonra rotasyonlu bir Galatasaray. Yani şunu gördük. Galatasaray'da kadro değişikliği yaramıyor.
Yaramıyor. Bence de.
Ama oyun kontrolü Galatasaray'ın elinde miydi? Bana göre elindeydi. Pozisyon vermedi ama pozisyon üretemedi onun dışında. Bir hatayla yenilen bir gol var. Ardından hemen reaksiyon gösterip beraberliği yakaladı. Ama rotasyon Galatasaray'a yaramıyor. Ama şunu da söyleyebilirim. Belki bir puan, bu alınan bir puan deplasman gibi gözükse de çok işe yarayabilir ileride.
Evet. Yarayabilir. Her puan yarayabilir zaten. Yenemiyorsan yenilmeyeceksin.
Aynen.
Bu kadar basit. Bir. İki. Fatih Terim dedi ki bence iyi bir futbol oynadık dedi mesela.
Ben de ilk yarı ama öyle dedim. Ha iyi oynuyoruz.
Ya ilk yarı tamam da.
Rakip gelmiyor. Dedim bu maçı bir şekilde alırız.
Abi mesela Fatih Terim gibi bir hocanın öyle bir şey dememesi gerektiğini düşünüyorum yani.
Hoca şey bilmiyorum, hoca şey kabullenmiyor. Ya rotasyon size göre mi yaramıyor? Hani size göre mi iyi oynamadık falan filan. Ama
Kritiği sevmeyen bir insan.
rotasyonu yapamıyor. O bir gerçek.
Evet. Ama şöyle bir şey de var bak. Neredeydi o? Bir yerde ben de gördüm, bir de işte Toto falan oynadığımız için de takip ediyorum biraz. Avrupa'dan dönen çok takım takıldı bu hafta. Mesela Atletico, Liverpool,
Çok var Chelsea, Barcelona 3-0'dan.
Chelsea, Lille, Barcelona berabere kaldı. Yani o yorgunluk da var. Mesela Beşiktaş maçında da o yorgunluk vardı. İşte Erman burada olsaydı şey derdi mesela, işte inşaatta mı çalışıyorlar derdi de herifler günde iki antrenman yapıyor zaten benim bildiğim. Hafta içi maça çıkıyor. Yani bir de bizimkiler yani Galatasaray falan da yorgun demek istiyorum da ekstra bir de bizimkiler geç döndü.
Tabii canım o orada.
Trabzon'un maçı yoktu. Onlar daha çok hani bu inşaatla bitecek iş değil bu. O zaman Trabzon'la inşaata çıksaydı mesela yine farklı olabilirdi.
Ya şimdi ama Trabzon Göztepe ile oynadı değil mi? Yok, kendi sahasında oynadı. Rize ile Cuma günü oynadı.
Evet. Aynen.
Pardon, Cuma Beşiktaş mı oynadı?
Biz cumartesi günü oynadık.
Hatay'a karşı. Tamam. Bu Trabzon niye Cuma oynuyor?
Yok, bu hafta cumartesi oynadık, pardon.
Birinci sorun bu.
Bir.
Niye Beşiktaş oynamıyor? Beşiktaş cumartesi oynadı. Şimdi Trabzon maçına kadar önce şurada bir Sporting maçını düşünüyor adam.
Evet.
Ne zaman bu? Çarşamba. Kaç gün ara var burada? Pazar, pazartesi, salı 3 gün. Doğru mu?
Evet.
Ama çarşamba oynanan maç perşembe bitiyor.
Evet.
Burada bir dinlendim. Perşembe bitti. Geldi cuma.
Perşembe yolculuk yaptın.
Cuma yolculuk yaptın. Bir gün sadece Trabzon maçına çalışabiliyorsun.
Evet.
Şimdi Trabzon Beşiktaş'tan bir gün önce oynadığı için cuma günü, Cuma'dan cumartesine 8 gün.
Evet.
8 günde Beşiktaş maçına hazırlandı. Şimdi benim demek istediğim, burada Trabzonspor çok avantajlı. Neden?
Tabii.
Galatasaray'ı da buna katabiliyorsun.
Evet.
Fenerbahçe'yi de buna katabiliyorsun. Fenerbahçe önce Antwerp maçına hazırlandı. Sonra Kayseri'ye. Galatasaray önce Moskova maçına, sonra. Ama Trabzonspor bir hafta boyunca kiminle oynayacak onu çalışıyor.
Evet.
O yönden çok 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 avantajlı.
İşte oradan kim tek puan kaybetmeyen takım kim? Trabzonspor. Avrupa'da oynamadı çünkü.
Aynen.
Yani onu demeye getirmeye çalıştım. Yani Avrupa'dan dönünce bir puan iyidir. Hani Karagümrük'e karşı hele ki.
Aynen.
Bir puan iyidir. Yani biz de bir puan alsaydık ben tam okey derdim yani.
Çünkü geçen seneye göre böyle bir karşılaşma yaptırdığımız zaman, baktığımız zaman Karagümrük'e yenilmişti Galatasaray mesela.
Evde oynamamıza rağmen. Evet.
O yüzden bu bir puan son dakikada da olsa çok değerli. Ama bazı oyuncuların işte bu rotasyonda formayı kapamayacakları gibi bir şey görünüyor. Orada da oyuncular kendilerini şey yapmaları lazım. Orta sahaya gerçekten iyi bir adam lazım. Top taşıyacak. Onun dışında Galatasaray Moskova maçında çok iyiydi.
Evet.
Çok da iyi oynadı ama işte bizde şöyle bir huy var. Fenerbahçe'de de bu var. Rakip takım bize istediği zaman atıyor. Ama
O zaman çok istemiyorlar. <laughs>
biz rakibi abi zar zor atıyoruz. Kolay atıyoruz. Mesela bazı maçlar 1-2-3 ama ondan sonra duruyor.
Evet.
Ya biz 5'ler 6'lar yiyoruz, 8'ler yiyoruz, 9'lar yiyoruz, 10'lar yiyoruz.
Bir de Galatasaray eskiden böyle hiç affetmeyen bir takımdı.
Biz niye bunu yapıyoruz?
Hele Fatih Terim. Hani 3 olunca 4, 4 olunca 5 falan, artık öyle değil. Herhalde elindeki oyuncu grubundan kaynaklanan bir durum da.
Ya ikinci yarı başladı dedik 2-3'ü bulur. Öyle de gitti. Pozisyonla buldu ama bir dikkatsizlik gol oldu. Maçla ilgili pozisyonlara bakalım.
Bakalım.
Ya Morutan mesela devamlı oynamalı.
Bir de şuna da bir şey söyleyeceğim. Bu başka olmazdı zaten bu hafta. Biz mecbur, hani milli takım arasından dolayı mecbur o gün oynamamız gerekti de en baştan hatalı fikstür çekimi.
En baştan beri.
Onu da söyleyeyim. Yani şey olmazdı. Ya belki bir gün kaydırabilirlerdi yine de. Ya bizi de pazara alabilirlerdi ama işte Galatasaray Fenerbahçe oynuyor diye almadılar.
Ya belki ya ama şu milli maçta ya bizim bu federasyon ben anlamıyorum. Milli maçtan dolayı pazartesi maç oynatmıyor. Ya bir gün geç gitsin bu futbolcular. Ya zaten Cebeli Tarık'la oynuyoruz. Ya bir gün geç gitsin.
Büyük <laughs> Cebeli Tarık'la oynuyoruz da.
Ya ama yani ne olacak? Pazartesi oynarız. Pazartesi akşamı gitsin katılsın kampa. Ya şu Trabzon Beşiktaş maçı pazartesi oynat.
İşte hayır, pazar günü de oynatabiliriz.
İstanbul'a geliyorlar zaten. Milli takıma gider oraya geçsin.
Ne olacak yani?
Pazar günü de oynat.
3 takım da bir gün oynasın. Yani aynı gün oynasın.
Galatasaray'ı pazartesi oynat.
Ne olacak? Hayır, ligin sonunda mesela şampiyonluk şeyleri olunca aynı gün oynatıyorsun. Şu an niye oynatmıyorsun mesela?
Yani ya bu milli takım var diye.
Neyse boş ver. TFF.
Burada aldatmaya yönelik bir hareket var. Sarı kart çıkmadı.
O da artık çıkarmıyorlar galiba ya. Çok oluyor çünkü.
Evet.
Kimse sarı kart yemiyor.
Halil'in kafa vuruşu. Halil'in özellikle top taşımasını beğeniyorum ama son vuruşları çok kötü.
Evet.
Burada penaltı beklediler ama iki futbolcuya top 4 kere çarpmış ama ele hiç yok yani. Bak iyi izle. Ya 4 kere çarpmış.
<laughs> Yeni görüyorum. <laughs> Çok iyi.
Burada da penaltı beklediler ama bence bu kol bitişik. Ya şöyle oynuyor mu ne anlamadım.
Ya
Ama bitişik gibi geliyor. Ne diyorsun?
penaltı ya.
İşte oynuyor gibi değil mi?
Evet. Yani oynamasa bile penaltı.
Kimse konuşmadı bunu. Kolunu kaldırıyor gibi değil mi?
Kolu dışarıda zaten. Böyle, şu an ben vücudumu genişlettim mi genişletmedim mi şu an?
Bir bakayım ya. Ben önce dedim bitişik kolu. Abi kolunu açıyor ya. Bir de kimse yok yani etrafında.
Ya kol topa gidiyor zaten. Vücudunu da genişletiyor. Beyaz TV'de falan gösteriyorlar ya şey yapıp.
He.
Yani böyle vücut falan. Bak kol topa gidiyor. Vücut genişliyor. Daha ne olacak bu?
Kol topa gidiyor ya.
Ya böyle olsa tamam ama şu böyle yani bir 10 santim falan açık onun kolu orada.
Kimse de yok etrafında. Burada Emre Kılınç'ın hatasıyla güzel bir gol geldi. Bence Muslera hatalı bu golde.
Evet bence de Muslera gibi bir adam o golü yememesi lazım.
Çünkü top kenara gitmiyor, ortadan gidiyor. Onu çıkarması lazımdı.
Yani Kerem'in hatası çok yani böyle ortada elindeymiş.
Muslera'nın da zamanı bitti galiba ya. Geçti artık. Yavaş yavaş. De yeter, adam kaç kere şampiyon yaptı sizi.
Kaleciyle ilgili kaleci transfer çalışması var devre arası için. Göztepe'li İrfan Can hala görüşülüyor. Bu şut çok güzeldi ya Babel'in.
Evet.
Ama direkten döndü.
Ama işte İrfan Can'dan hiçbir zaman Prime Muslera performansı beklememek lazım.
Değil ama işte bu yerli konusunda dün bir de şimdi şöyle bir şey oldu.
Evet.
63. dakika oyuncu değiştirilecek. Halil'le Kerem'i alacak. Halil'le Emre Kılınç'ı, Feghouli ile Mustafa Muhammed girecek.
Hı.
Mustafa Muhammed girdi. Feghouli'yi sokmadılar.
Sokamadılar.
Sokamadı değil. Aslında hesabı yanlış yaptılar. O sahada zaten 5 tane yabancı vardı.
Ha. Yani saçma sapan.
Ömer Bayram, Berkan, Kerem, Halil, Emre Kılınç 5 tane yabancı. 2 tane çıkarsan yine çıkarabiliyorsun. Orada kafaları karıştırdı.
Ben neyi anlamıyorum biliyor musun?
Feghouli'yi sokmaktan vazgeçtiler. Emre Kılınç hata yaptı, gol oldu.
Heh işte. Bak. Kaç takım var ligde?
20 takım.
20 takım. Bu 20 takımın kaç tane antrenörü, başkanı falan bu yabancı kuralına karşı?
Hepsi.
Hepsi. Ya arkadaşım siz 20 takım ağırlığınızı nasıl koyamıyorsunuz ya? Bir de adam çıkıp diyor ki seneye de daha fazla olacak, onu da geçireceğiz diyor.
Şimdi maçta bile Karagümrük'te oyuncu, defans oyuncusu. Karagümrük yerliyi defansla kullanıyor belli yani.
Evet.
Ama ben alsam hiçbir yerde oynatmayacağım şekilde.
Evet.
Sakatlandı.
İşte.
Şimdi defansa Benatia'yı alacak.
Alamıyor. <laughs>
Ya orta sahadan birini çıkardı. Yani o dakikada sakatlanan oyuncu için kaç 15. dakika iki tane oyuncu değiştirmek zorunda kaldı.
Evet.
Bir sakatlık yüzünden.
O maçta mıydı ya? Orta saha oyuncusu Karagümrük maçı galiba. Orta saha oyuncusu defansa geçti. Borini.
Bigli'ye iki kere defansa geçti.
Ha, Biglia aynen. Biglia. Defansa geçti.
Yani şimdi bir sakatlık yüzünden iki oyuncu değiştirmek zorunda kaldı.
Bak futbol kalitesi düşüyor. Hani hem Türkler çok umursamadığı için hem de hocalar taktik anlayışını sahaya yansıtamıyor. Bu kural yüzünden.
Yani nasıl yansıtacak abi? Değişikliği yapamıyor adam kafasında.
İşte yapamıyor, yansıtamıyor. Ne oluyor? Futbol kalitesi düşüyor. Ondan sonra işte yayıncı kuruluş kutu satamıyor. Satamaz tabii. Nasıl satsın?
Burada defansın büyük hatası var Galatasaray'ın attığı golde. Baskı iyi geldi ama şurada çalması lazım. Hadi oynattın, kırmızı kartı vermesi lazım bence.
Ama o şey böyle pozisyonlarda
Bu kırmızı kart abi.
iptal olmamış mıydı o hem gol hem kırmızı kart? Hiç mi kart çıkmadı buna?
Yok.
Yani şeyden kırmızı şeyden bilmiyorum o kural hala öyle mi?
Avantajı oynattı.
Bir ara kaldırdılardı ya böyle pozisyonlarda hem kırmızı kart hem gol.
Ama kalecilerde değil miydi o? Ya da yok, kalecilerde değil.
Yok.
Hem penaltı hem kırmızı kart.
Eğer son adam faule maruz kalıyorsa yine de gol oluyorsa ondan sonra kırmızı kart vermiyorlardı diye biliyorum bir ara.
He. Öyle, doğru, öyle bir şey vardı. Onu bir araştırayım ben.
Ondan vermemiş olabilir. Bir de kaleci yakın olduğu için de vermemiş olabilir.
Ama
Ama sarı kart en az çıkması gerekiyordu orada da.
şutunu engelliyor yani. Avantajı oynattıysan kart çıkması lazım. Bu yine izleyelim. Kaptırılan top. Şutunu engelliyor.
İşte faulü son anda yapıyor. Şey Viviano yakın olduğu bilmiyorum. De zaten sizin bir penaltı güme gitmiş, ben söyleyeyim önceden. <laughs> Sen onu görmemişsin galiba ama.
Maç 0-0'da. Yok, ben bitişik diye şey yaptım ama şimdi seninle izleyince kol çıkıyor böyle ya. Resmen topla oynuyor.
Evet. Şimdi ona mesela var nasıl? Onu ki şey itiraz etmedi mi ona Fatih Terim falan? Kimse itiraz etmedi mi ona?
Oyuncular itiraz etti normalde.
Enteresan.
Şu pozisyon çok...
Aa kaymış. Ben burayı da görmedim.
Oyuncuyu bozan Mustafa Muhammed.
Evet. Gol atması gereken adam.
Burada topu çizgiden çıkardı Caner. Bir de faul verdi. Şimdi faul verişe bak abi. Böyle bir maçtı. Pek pozisyon olmayan bir maç.
Evet.
Ama Galatasaray'ın bir sonraki maçı derbi Fenerbahçe. Fenerbahçe'de işler iyi gitmiyor. Yani onu da birazdan konuşacağız ama Fenerbahçe derbisinde bana göre favori Galatasaray.
Evet. Ya işte aslında evet aslında favori de işte derbiler hiç belli olmuyor.
Kendi sahasında olduğu için. Peki Adnan, bu Moskova maçı tekrarlanır mı sence? Bugün Moskova diyorum. Rusya Futbol Federasyonu'nun onursal başkanı da dedi tekrarlanması lazım dedi.
Ne için?
Hükmen olmaz dedi. İki kere sarı kart çıktı bir oyuncuya.
E sen şey yazmamış mıydın başkasına çıkarmış?
Yok değilmiş de bir oyuncuya iki kere sarı kart gösteriyor ama nasıl not aldı onu bilmiyoruz.
Hangi oyuncuya?
2 numaralı oyuncu önce faul yapıyor.
Ha.
Gidiyor kartla sarı kartını gösteriyor. Ondan sonra orada sağa bir karışıyor. Cagney'e gösteriyor. Başka oyuncuya gösteriyor. Ondan sonra yine gidiyor 2 numaraya sarı kart gösteriyor.
Niye tekrarlansın ki?
İki kere sarı kart gösteriyor.
Tam hükmen mağlup olması lazım o zaman. Öyle değil mi? Çünkü Galatasaray'ın aleyhine olan bir şey değil mi?
Galatasaray'ın başvurusu ya hükmen galibiyeti verin ya da tekrarlayın.
Ya da tekrar.
Rusya Futbol Federasyonu Başkanı da diyor ki, onursal başkanı, böyle bir şey biz yaşamıştık, tekrarlanmıştı.
Ha.
Bu tekrarlanmaya sebebiyettir.
Onların da iki kere aynı şeyi yaşaması ilginç değil mi sence?
Evet.
<laughs>
Şimdi onlar da tekrarlansın istiyor çünkü kazanırsak işler değişir çünkü öteki maç 2-2 bitmiş.
E tabii. Evet. Ama işte öyle bir durumda da Galatasaray haksızlık yapılmış olmuyor mu? Aslında onların oyuncusu, yani onlar 10 kişi kalması gerekirken kalmıyor. Maç tekrarlanıyor, onlar kazanıyor.
Ama şimdi hakem acaba ben göstermiştim, not almadım, yine gösterdim dersen olacak.
İşte rapor, ama rapor yazmıyorlar mı onlar kime sarı kart gösterdiğini falan? Kartında da belli. Yazıyorlar ya.
Demek ki orada sarı kartı gösterirken gösterdi sarı kartı.
Dördüncü hakem falan da yazıyor.
Olaylar çıkınca herhalde kartına yazmadı.
Hmm.
Kartına yazmayınca olaylardan sonra yine gösterdi.
Bir daha gösterdi.
Yani çok tuhaf bir şey var orada.
İlginç. O maç kaç kaç bitmişti?
1-1.
Ya işte.
Şimdi iki taraftan da çok önemli. Biz kazanırsak tur atlıyoruz.
Size de işine gelebilir.
Moskova kazanırsa ikincilik şansı var.
Galatasaray direkt hükmen olsun dememiş mi?
Demiş. Artı eğer kabul edilmiyorsanız tekrar.
İşte
Türkiye'de bu olmuştu, tekrarlandı maç. Hatırlıyorsan Fenerbahçe Rize maçı.
evet. Evet. O zaman tekrarlanabilir büyük ihtimal.
Çok ama orada rapor önemli. Hakem diyebilir. Ben gösterdim ama o arada kaynadığı için ben tekrar gösterdim.
Ya bu arada şey hani hakem, yabancı hakem falan da diyoruz. Yabancı hakemlerin de benim hoşuma gitmiyor pek ya.
O Dortmund'a gösterilen kırmızı kart çok skandal bir kırmızı kart.
Mesela yani. İşte bu Ivan bebekler, Mivan bebekler bize gelince de öyleleri gelir yani.
VAR'dan döner dedik, dönmedi.
Şey işte zamanda Howard Webb yoksa Collina Moina gibi adamlar gelmez ki.
Aynen.
Onların parasını veremeyiz.
Aynen. Yani Halis Özkahya biliyorum zaten hakemliği bıraktı dedik ama yabancı hakemler de o kadar iyi değil.
Aynen. Çok iyi olmuş. Bence de.
Çok enteresan hatalar yapıyorlar. Türkiye'de olmayacak hatalar yapıyorlar hatta.
Keşke kendi hakemlerimizi adam edebilsek. Keşke.
Mesela ben size bir şey gönderdim. Hangi maçtı? İstanbulspor kimi yendi? 3-2 yendi son dakika.
Offside, evet.
Yani 3 metre offside'de adam ya. Ve 90 artı 3.
Evet.
dakika ve adamlar kazanıyor.
Bir de boru gibi offside yani. Öyle böyle değil.
Yani öyle böyle değil. Ama helal olsun, keşke böyle kazanmasaydık diyen yönetici oldu orada.
Evet. Ya bilmiyorum var mı?
Ya ikinci ligde var yok.
Yani işte ama o oluyor da ne oluyor yani.
Seneye başlayacakmış. Varı biz 3 senedir Türkiye'de oluyor da ne oluyor dedik bu sefer de.
Bak mesela sizin penaltınız verilmemiş yani.
Yani benim dikkatimi çekmedi.
Veya sen mesela tam senin dikkatini çekmedi de o adamın işi o an, sen onu izleyeceksin, göreceksin. Senin işin o.
Yani şimdi Hatay diyorum, Karagümrük Galatasaray maçında bir el pozisyonu var. Ben bitişik diye düşünürken Adnan beni orada uyardı.
Evet.
Etrafında oyuncu yok. Rahatsız edilmiyor ve kol topa gidiyor. İlginçtir ki Türkiye'de de konuşulmadı bu programlarda.
Evet. Fatih Terim bir şey demedi mi onun hakkında? Ona şaşırdım.
Ya o da dikkatini çekmemiş ama VAR'ı onun görmesi lazımdı.
Yani bence de.
Ya hocam bir dur, burada bir kol gidiyor demesi lazımdı.
İşte VAR'ın çok şey görmesi lazım da görmüyorlar.
Dediğim gibi derbi Galatasaray'ın bir sonraki maçı. Ondan sonra Galatasaray da birçok maçı geride bırakıyor.
Evet.
Ama bu sefer Başakşehir gibi bir takım var. Arkadan geliyor. Yükselişte. Ama Galatasaray'ın da zor maçları var. Hatay'ı var. Başakşehir'i var.
Şey falan da toparlanıyor yavaş yavaş. Antalya toparlanıyor mesela.
Antalya.
Antalya'ya karşı oynadınız mı siz?
Antalya şehri Nuri Şahin'den sonra toparlandı.
Siz oynadınız mı Antalya'ya karşı?
Altay'ı oynamadık. Antalya'ya oynamadık.
Antalya'yı. Oynamadı galiba.
Galatasaray'da bazı maçlar oynaması lazım. Zor.
Ya daha bak şimdi Trabzon çok rahat diyoruz da her an her şey olabilir ya.
Adana maçı var. Adana maçı var. Sivas var Galatasaray'ın da.
Hani tam Trabzon büyük maçları kapattı da zaten korkman gereken ufak maçlar. Yani ufak dediğimiz maçlar.
Ama yani şimdi şöyle oyuncu profiline baktığımız zaman hani genç dedik. Ben sezon başı ağlıyordum. Yine. Bunlar kim dedim. Şimdi yıllardır hep genç oyuncu alınırdı. Hani göz boyamak için.
Evet.
17 yaşında, 18 yaşında. Ama hiçbir varlık göstermeyen oyunculardı. Bu seferki gençler potansiyelli gençler. Yani belli, kaliteleri ortada. Kalitelerini gösterebilirler, gelişebilecekler. Bu yönden mutluyum bir Galatasaraylı olarak. Daha iyi olabilir miydik şu anda?
İşte umarım gelişirler.
Olabilirdik. Ama bu yeni yapılan kadroyla bu kadar da beklemiyordum açıkçası.
Hmm.
O yüzden bu sene bir şekilde idare ederler. Belki şampiyonluğu oynarlar. Belki oynamazlar. O da oradaki hocanın şeyine kalmış.
Ya hoca 3 sene istemedi mi?
Hoca şu 3 sene istedi ama geçen hafta Ocak dedi şimdi de. Çünkü Beşiktaş da Fenerbahçe'yi böyle beklemiyordu.
Evet, doğru.
Çünkü Beşiktaş'ta Fenerbahçe iyi olsaydı, onların arkasında kalsaydı ben bu üç takımı geçip yani
Ki işte bak Fatih Terim öyle deyince bir şeyler oluyor. O yüzden Trabzon çok rahat olmasın bence.
bir de Avrupa'da bunu Avrupalılar da söylüyor. Şu anda en formda teknik direktör diyorlar.
Fatih Terim için mi?
Evet. Rahat hareketler ediyor, konuşuyor. Yani şimdi önceden puan kaybettiği zaman ya şöyle oldu da biz oradan geldik de buradan böyle geldik de puan kaybından sonra hiçbir şey de bağlamıyor artık.
Hmm.
Beşiktaş maçında da bağlamadı. Kendi oyuncusuna şey yaptı direkt.
Evet doğru. Ya orada yine biraz bağlamış gibi oldu da çok şey yapmadı.
Ama daha çok kendi oyuncusuna şey yaptı.
Yani penaltıya konuştu. Penaltıyı konuştu.
Benim bir kardeşim var Yasin diye, Trabzonsporlu. <laughs> Daha dün ona dedim ki işte sürekli WhatsApp'ta paylaşıyor işte lider lider dedim. Bak oğlum, tecrübeden konuşuyorum. Birincilik çok rahat bir yer değil.
Aynen.
Hani he.
Siz bir kez daha kaç puan öndeydiniz? Puan puana bitti.
Tecrübeliyim. Bence birinci olmak her zaman çok iyi değil yani. Son hafta birinci olmak çok güzel.
Aynen. Hayırlısı, bir sonraki bölümümüz Fenerbahçe. Oralar çok yanlışı, yani karışık yanıyor oralar.
Evet. Ara sıra da Trabzon'u konuşuyorum ki seyircilerimiz kızmasın sonra Trabzon'u az konuştunuz diye.
Yo yo, Trabzon çok iyi yolda. Trabzon gerçekten iyi.
Evet.
Evet, Fenerbahçe bölümüne geçiyoruz.
Geçelim.